Herkese merhabalar. Yeni bir Geleceğe İlham buluşmasında birlikteyiz. Bugün aslında hiç konuşmak istemediğimiz bir konuyu konuşacağız. Bugün 25 Kasım Kadına Karşı Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü ve kadına şiddeti konuşacağız ne yazık ki. Çünkü bu konuyu dediğim gibi konuşmak utanç verici ama bu dünyanın önemli sorunlarından biri hala ne yazık ki ve bunu konuşmaya devam etmek zorundayız. Ve çok değerli, bu alanda çok önemli çalışmalar yapan Avukat Aslı Karataş'la konuşuyoruz. Merhabalar Aslı Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kadına karşı şiddet artıyor mu hem Türkiye için hem dünya için, yoksa bazen de şöyle söyleniyor, daha görünür oldu, daha çok konuşuluyor, o yüzden böyle diyor. Sizce durum nedir?
Şöyle, aslında buna dair bir veri elde edebilmemiz için öncesinin de datasını elimizde tutabiliyor olmamız lazım. Eskiden şu kadardı, şimdi bu kadar, dolayısıyla arttı, azaldı, sabit kaldı diyebilmemiz lazım. Ama aslında geçmişe dair elimizde çok kıymetli bir, çok kapsamlı bir veri yok. Dolayısıyla bu karşılaştırmayı yapamıyoruz. Ama aslında kadınların bireysel deneyimlerinden ve o deneyim aktarımlarından biliyoruz ki artıyor değil, aslında hep vardı. Daha görünür olduğu kısmı yine başka başlık altında şöyle değerlendirilmeli. Eskiden şiddete tolerans daha yüksekti. Şiddete tahammül etme, şiddeti normalleştirme daha yüksekti. Hani deriz ya işte haber niteliği taşıyor, bunu artık konuşmaya değer buluyoruz gibi bir yerden. Zaten konuşulmayan bir yerdeydi ki görünür olsun. Yani bırakın bunun medya aracılığıyla bütün topluma yayılmasını, kadınların kendi aralarında dahi normalleştirdikleri için kendi yakın ilişkilerinde dahi isimlendirmedikleri, adını koymadıkları bir şeydi. Dolayısıyla ben hani arttığını düşünmüyorum ama daha çok konuştuğumuzu düşünüyorum. Eskiden de vardı, hala var.
Yani biraz sorun haline de geldi. Yani sorunsallaştırıldı.
Kavramlaştırıldı. Hak temelli bir sistematik şiddet olduğunun adı konmuş oldu. O normalleşme ve sanki hayatın olağan akışında sıradan bir olaymış, sıradan bir ilişki dengesiymiş, sıradan bir çatışma haliymiş gibi yansıtılmasındansa her ailede olur böyle şeyler. Her evin dinamiği böyledir. İşte biz vaktiyle neler yaşadık evlerimizde, kocalarımızdan, babalarımızdan gibi. O normalleşme ve sıradanlaşmanın yanı sıra artık daha görünür, adı konur, kavramsal hale gelmiş oldu. Ve bu uluslararası şiddetle mücadele günü olması bağlamında çok kritik çünkü bu çok global bir problem. O yüzden de yok, inanın ki yok.
Dünyada bundan azade bir ülke var mı?
Buna mücadele edenler ve mücadele ettikleri için olumlu sonuç alanlar var. Mücadele etmeyenler var. Mücadele ediyormuş gibi görünüp etmeyenler var. Ve mücadele edip de sonuç alanların çok olumlu öyküleri, gerçekten çok ilham veren örnekleri görüyoruz. Kuzey Avrupa ülkelerinde çok görüyoruz. Çok anlamlı sonuçlar. Ve bir yol haritası var aslında neyin nasıl yapılması gerektiğine dair.
Yani bu konuda tamamen böyle ne yapacağımızı bilmiyoruz, hiç elimizde bir şey yok gibi bir durum yok değil mi?
Değil. Yani önlenemez bir şiddet değil, önlenemez bir felaket değil, önlem alamayacağımız bir durumda değil. Alınması gereken önlem belli, verdiği sonuç belli, kaynak belli, çözüm belli aslında. Niyetle alakası var, motivasyonla alakası var, istemekle alakası var tamamen. Dünya Sağlık Örgütü'nün verisi var mesela bu anlamda. Yani her üç kadından biri yaşam boyunca en az bir kez şiddete uğruyor. Bu çok büyük bir oran, çok çok büyük bir sayı bu. Dünyada türlü türlü ayrımcılık var ama Toplumsal cinsiyete dayalı ayrımcılık bunun en büyüğü. Dünyanın yarısından bahsediyoruz çünkü. Dolayısıyla bunun böyle adını koyduktan sonra çözüme ulaşması ancak mümkün olabiliyor.
Şimdi çözümleri biraz daha konuşacağız ama biraz ilk önce nedenleri konuşalım. Çünkü gerçi bunların hani bu rasyonelleştirmek anlamında değil de bu sorunu oluşturan temel kaynaklar ne? Biraz da değişiyor da bunlar. Çünkü biraz onları da konuşmak lazım. Bundan 30-40 ya da 100 yıl önceki kadına yönelik şiddetle bugünkü şiddetin biraz nedenleri, arka planları da değişiyor. Çünkü dünya değişiyor. Biraz bunları konuşabilir miyiz?
Şöyle, ya sebep belli aslında. Sebep eşitsizlik. Toplumsal cinsiyete dayalı eşitsizlik şiddetin kaynağı. Dolayısıyla da böyle söyleyince çözüm de çok belli. Eşitliği sağladığında şiddeti ortadan kaldırırsın. Güç ilişkileri burada şiddeti doğuran şey. Ve eşitsiz güç ilişkileri o erkeğin egemenliğine dayalı bir toplumsal yapı, o egemenliği sürdürülebilir kılmak için şiddeti de bir araç haline getiriyor. Çünkü o egemenliği sürdürülebilir kılmak için o egemenliğine bir meşru zemin yaratman lazım. Ve egemenlik kurduğun tarafa yönelik de bir baskı mekanizması oluşturabilmen lazım. Şiddet de bunun aracı. Halbuki egemen olduğunu reddettiğin noktada, eşit kabul ettiğin noktada bütün bunlara gerek kalmıyor. Bütün bunlar bir ihtiyaç olmaktan kalkıyor, ortadan kalkıyor. Dolayısıyla aslında sağlanması gereken şey eşitlik mefhumunun yerleştirilmesi. Ama bu öyle bir mesele ki bin yıllardır inşa edilmiş bir halde. Dolayısıyla bir anda da ortadan kalkmıyor. Ve bugün İstanbul Sözleşmesi'nin de mesela söylediği o önleme P maddesi der. Belki onu uzun uzun konuşuruz. Kreş eğitiminden başlayarak toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi ver der. Bu iyi örnekler dediğim ülkelerde şiddete sıfır tolerans, eşitsiz davranan, cinsiyetçi davranan, kendini erkek olduğu için üstün gören insanların utandırılması ve aslında toplumdan dışlanması, yani bunu söylemekten imtina eder, ar eder hale getirilmesi bunun başlangıç noktası halinde. Bu kök burada, kökten sonrasında devamını çözebilir. Çünkü önce kök böyle başlıyor. Kendini işte toplumsal cinsiyete dayalı şiddet dediğimiz zaman şiddetin maruz kalanının kadınlar olmasını konuştuğumuz kadar şiddetin failinin de erkekler olmasını konuşmak zorundayız. Neden bir erkek kendini bunu yapar, yapmaya hak görüyor, bunu muktedir görüyor kendini ve buraları konuşmak durumundayız.
Biraz konuşalım mı orayı? Çünkü ben daha önce de başka konuklarımızla da konuştum. Hani bunu yapıyorlar da erkekler çok mutlu, harika bir hayat mı sürüyorlar? Hayır. Dolayısıyla aslında ta eğitimden, aile eğitiminden, yetiştirilmekten, sonra okuldan, sonra diğer bütün aygıtlardan geçerek aslında kendisine bir şey yüklenmiş erkek. Aslında biraz zor durumda. Yani o zor durumdaki halini şiddetle veya işte baskıyla çözmeye çalışıyor gibi geliyor bana. Biraz burayı deşelim mi?
Evet, seve seve. Şöyle, şimdi nasıl işte Simone de Beauvoir'ın kadın doğulmaz, kadın olunur lafı varsa aslında erkekler için de bu geçerli. Erkek de inşa edilen bir süreç, erkeklik kimliği de inşa edilen bir süreç ve erkek olmaya atfedilen roller de performe etmesi gereken şeyler. Bu rollere uygun olmak için bir çaba gerekiyor ve bu rollere uymadığın noktada aslında kriz başlıyor. Şimdi erkek olmakla ilgili nedir geleneksel rol?
Evin para getireni olmalı, evin geçimini sağlamalı, evi dış tehditlerden korumalı, güçlü olmalı fiziksel olarak, böyle gerektiğinde kavgaya karışmalı ve evin bu erkek gücü olmalı. Yani her anlamda hem ekonomik olarak hem fiziksel olarak hem de oradaki yarattığı o otorite, yani her şeyi bilen, her kararı alabilen, her zaman ailesiyle ilgili doğru kararları veren bir yerde olmalı. Ama hayat öyle değil.
Bu çok zor değil mi zaten?
Mümkün değil bunu yapmak. Bunun böyle olmadığını zaman içerisinde yaşayarak gördük. Yani bugün biz neden topyekün herkes oturup da eşitliği konuşuyor? Çünkü böyle akmıyor hayat. Ve sen orada sırf bir insan erkek bedeninde doğduğu için bütün kaynakları ona boca ettiğinde ve onunla ne yapacağını bilemediğinde aslında kaynakları ziyan etmiş oluyorsun. Yani bugün mesela ben hep söylüyorum aslında, bunu da burada söylemek doğru mu bilmiyorum. Şirketler bu konuya çok kafa yoruyorlar. Hep insanlar işte şirketler aslında kar amacı güden kuruluşlar, böyle bir şeyler yapıyorlarsa altında bir menfaatleri vardır. Şirketler bunu iyilik için yapmaz falan deniyor.
Birçok konu için böyle söyleniyor.
Ben de diyorum ki evet, doğru bu. Çünkü bir kadın zaten bütün yeterliliklerine rağmen sırf kadın olduğu için o şirkette gereken rolü üstlenemiyorsa bu şirkete zarar. Bu şirketin menfaatine aykırı bir durum. Tam aksine de bir erkek o rolü perform edecek, benimseyecek, uygulayacak yeterli donanıma sahip olmadığı halde erkek olduğu için o pozisyona getirildiğinde yine şirket için zarar.
Yine kaynakları ziyan ediyorsunuz aslında, değil mi?
Aynen öyle bir yerden ve burada bunun konuşulması lazım. Erkeklerin o elde etmeleri gereken statüyü elde edemedikleri noktada mesela evdeki para getiren pozisyonda değil ya da iş hayatında maruz kaldığı bir takım güç dengesizlikleri var. İşte patronu da ona zaten duygusal şiddet uyguluyor. Erkekliğine dokunan bir şey yapıyor. Sonra bunu dengelemesi lazım. Şimdi orada bir şeyler boşaldı. Eve gelip bir erkeklik performansı gösterecek. Evde karısını ezecek, şiddet uygulayacak. Mutlaka fiziksel olmak zorunda değil. Ve eşitleyecek, tekrar dengeleyecek. Tekrar olması gereken o eksilen boşluğu dolduracak. O yüzden de hep böyle duyarsınız zaten işte işsizdi, öyleydi, böyleydi gibi aslında gerekçelendirmeye çalışırlar ama aslında burada normalleştirmek, gerekçelendirmek ve makul görmek değil yaratılması gereken şey. Orada o kaynağın zaten olmaması lazım. Zaten o erkeğin böyle bir yükümlülüğü olduğunu kabul etmesi ve dolduramadığı noktada doldurmak için şiddete başvurması problem. Hiç kabul etmese, hiç zaten böyle biz bu rolü cinsiyete dayalı atamasak, yani onu zaten yetkinlikleri üzerinden değerlendirsek, böyle bir cinsiyete dayalı inşa yapmasak bütün bunların önüne geçmiş olacağız.
Yani ailede daha demokratik bir ilişki aslında bu. Yani şu para getirecek, bu evi bilmem ne yapacak, bu bilmem ne yapacak, böyle bir şey olmadan kendi yetkinliklerine göre, kendi iş bölümlerine göre aslında sürdürdükleri bir hayat çok daha huzurlu bir hayat olabilir herhalde.
Evet. Evet. Kesinlikle özcü bir yerden olmasını o yüzden çok problemli buluyorum. Ve özcü bir yer aslında erkekleri yaftaladığı kadar kadınları yaftaladığında da hasar veriyor. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi kadınlar güçlüdür. Kadınlar zaten her şeyin altından kalkabilir. Kadınlar hem onu yapar hem bunu yapar. Bu da çok sorunlu bir söylem. Bu da eşitliği sağlamaz. Bu da kadını güçlendirmez. Çünkü zaten evet bir sonuç olarak öyle olmuşuz ama hayat bize bunu böyle gerektirdiği için ama istemiyoruz aslında. Bunu irademizle seçmedik. Tercih ettiğimiz bir yerde değildi. Buna mecbur kaldık. O yüzden de zaten ben kadına inanıyorum, kadınlar şunu şöyle yapar Diyerek de bunun altından çıkmak çok mümkün değil. Bunu hangi koşullar altında nasıl davrandık, koşulları nasıl değiştirmeliyiz? Bunun üzerinden konuşmamız lazım. Net.
Pozitif bir yerden konuşmak lazım. Şimdi pozitif bir yerden deyince siz çok önemli bir çalışma yapıyorsunuz. Sebuka. Nedir Sebuka ve nasıl doğdu?
Sebuka açılımı sen bu kadınların avukatı mısın olan bir platform.
Size bunu sık sık söylediler mi?
Evet, aynen öyle. Yani hukuk fakültesine hiç girmeden bile bu da hepimizin duyduğu bir şeydir herhalde. Bir başkası için bir hak savunuculuğu yaptığında doğrudan sen onun avukatı mısın sorusuna maruz kalırsınız. Ve ben avukatım da aynı zamanda. Ve aslında ilk başta hak temelli yine mevzuatın içindeki cinsiyetçi düzenlemeler üzerinden yola çıkmıştım. Çünkü şiddetin önüne geçmek için yapılması gereken en önemli, atılması gereken hamlelerden birisi zaten yasal düzenlemeler. Kanun ne diyor? Sen kanunun kendisinde zaten ayrımcı bir dil kuruyorsan sonrasında onun...
İlk baştan zaten hata yapıyorsun.
Aynen öyle. Ama o o kadar birbiri içine geçmiş bir yerde ki çat diye kanunu da değiştiremiyorsun. Yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela yetim aylığı diye bir şey var. Kız çocukları bekarsa ölene kadar SGK'lı ebeveyninin yetim aylığını alabiliyor. Erkek çocukları için bu böyle değil. Oğlan, yani erkek çocuklar için, oğlan çocuğu demek lazım diye böyle bir <laughs> kanun. Nece bilemedim. Yetiş.
Bazen oluyor.
Ve bu aslında cinsiyetçi bir düzenleme baktığımızda ne alaka diyorsun. Ama hayatın gerçeğinde bugün desen ki artık kadınlar da almasın, bu kadınların yararına bir şey değil. Çünkü hayatın gerçeğinde gerçekten kadınlar istihdamdan uzaklaştırılmış. Gerçekten gelir elde edebilecekleri bir eğitime maruz kalmıyorlar. Okuldan alınıp evlendiriliyorlar. İşte miras bırakılmıyor. Bugün dünyadaki mal varlığının %2'si sadece kadınların üzerine kayıtlı. Dolayısıyla ortada ciddi bir kadın yoksulluğu var. Ve bu bir telafi düzenlemesi aslında diyebiliriz.
Pozitif ayrımcılık olarak kabul.
Evet, ifade olarak çok tercih ettiğim bir ifade değil, yine böyle ayrımcılık barındırdığı için. Ama telafi etmeyi daha uygun görüyorum. Bu dolayısıyla çat diye bugün o kanunu değiştiremezsiniz. Ama kadın yoksulluğunu bitirmek adına bir çaba harcarsınız. Sonrasında da o düzenlemeyi değiştirirsiniz. Ama düzenlemenin kendi içinde cinsiyetçi bir şey yaptığınız zaman o algıyı değiştiriyorsunuz. Ya da mesela evlenme sebebiyle işten ayrılan kadın işçi kıdem tazminatına hak kazanır. Şimdi bu düzenleme çok acayip. Ne alaka diyorsunuz? Ama bir taraftan 1990 yılında Anayasa Mahkemesi tarafından reddedilene kadar Medeni Kanun'da evli kadının çalışması kocasının iznine bağlı. Dolayısıyla ben bunu şeyde duymuştum, çok etkilenmiştim. Nazan Moroğlu vardır, İstanbul Barosu, işte çok kıymetli üstad avukat. Baro'da da yönetimde bir meslektaşım diyeyim, üstad avukatımız. Ben dedi ya o mesleğe başladığı yılda tabii bu kanun yürürlükte izin aldım, kocamdan yazılı izin kağıdı getirdim, baroya verdim dedi. Ya böyle biz bunu bir panelde birlikte konuşuyoruz, o da panelist.
Çok da uzak bir zamandan bahsetmiyorsun.
Yanımda oturan üstad avukat kocasından izin alıyor çalışmak için. Yani bu çok dün, yani neredeyse 1990 dediğimiz dün. Dolayısıyla o kanundan ötürü iş kanununda ne var? İşte evlenme sebebiyle işten ayrılan kadın işçi kıdem tazminatına hak kazansın. Çünkü gerçekten evlenme sebebiyle işten ayrılması beklenen kadın oluyor. Diyelim ki kocasının İşte Manisa'ya tayini çıktı ama onlar İstanbul'da yaşıyorlar. Kadının işten ayrılması bekleniyor zaten. Ya da işte çocuk yapacaklar bir şekilde evle ilgili bir ev içi iş bölümünde kadına yüklenen rol daha fazla olduğu için bari işi bırak sen evde kal deniyor. O yüzden böyle bir düzenleme var. Bunun çözümü ne olabilir? Evlenme sebebiyle işten ayrılan erkek işçiye de kıdem tazminatı vermek olabilir belki. Çünkü onu kestiğin noktada yine kadın güçlendiren bir düzenleme yapmış olmuyorsun. İlave başlık aslında iş yeri uygulamalarıydı. Çünkü iş yerleri gerçekten çok çok kritik kurumlar, çok önemli kurumlar. Bir kere kaynakları var bunu sağlayacak. İkincisi de başta söylediğim gibi aslında bu şirketlerin menfaatine bir durum. Yani bu ekonomi neticede her şeyin temeli. Dolayısıyla oradaki dezavantajı, oradaki hasarı, zararı telafi etmek hem şirketlerin sorumluluğu hem de onların zaten gündemi, onların öznesi olduğu bir konu. Buraya döndüm. Şirket içi işte terfi engellerini konuşalım, cam tavanları konuşalım, eşit işe eşit ücretleri konuşalım, kadınlar iş yerinde neler yaşıyorlar, iş yerinde cinsel tacizi konuşalım. Böylece kadınları istihdamda güçlendirelim ki aslında eşitliği sağlamanın temel kaynağı çünkü burası. Ve tabii ev içi pratiklerden de bağımsız ilerleyemiyor iş yeri pratikleri. Evde dengesi yoksa kadının iş yerinde tekrar o dengeyi kurmak güç değil. Dolayısıyla böyle üç başlık belirledim ve Sebuka altında aslında dijital içerik üretiyorum. Bir Instagram hesabı var ve kurumlara eğitimler veriyorum. Hem eğitimler veriyorum hem danışmanlıklar veriyorum. Böyle Borusan gibi bunu mesele etmiş kurumlara, böyle politika metni oluşturmaları konusunda kendi hem temas ettikleri insanları, işbirlikli ortaklarını, işte çalışanlarını, bayilerini, her neyse. Bu çünkü böyle böyle yani bu Borusan'ın etki alanı bu kadar, falanca şirketin bu kadar, falanca şirketin bu kadar. Toplum bu işte. Sen, ben, biz. El alem dediğimiz biziz aslında. Dolayısıyla böyle bir kendimce bir etki alanı yaratmaya çalışıyorum diyeyim.
Peki pratik daha bir soru sorayım. Bir kadın şiddete uğradığında ve şiddetten sonra, ben iki başlık var burada. İlk olarak ne yapmalı ve burada ne gibi problemler var?
Şöyle, şiddete uğrama noktası aslında çoğu zaman bir ivmeyle artan bir yerden oluyor. Yani böyle çat diye şiddeti görmüyoruz. Mor Çatı'nın çok
Zaten sadece fiziksel şiddetten bahsetmiyoruz.
Aynen öyle. Mor Çatı'nın çok güzel bir sloganı var. Hep şey der işte, yani her cinayet önce bir tokatla başlar. Aslında o tokatın da öncesinde konuşulması gerekenler var. O küçük görme, eşiti görmeme, hakaret etme üzerinden başlayan o duygusal manipülasyon ve tahakküm sonrasında kendini fiziksel şiddete gösterebiliyor, cinsel şiddet olarak gösterebiliyor, ekonomik şiddet, sosyal şiddet olarak gösterebiliyor ve dur demediğiniz, sınır koymadığınız noktada o şiddet artarak ilerliyor. Dolayısıyla şiddet gördüğümüzde ne yaparızın bir öncesinde bunu nasıl anlarız, bunu nasıl önleriz gelmeli. Önlenemedi ve yaşandıktan sonra içinden çıkmak için ne yapmak lazımı konuşmak lazım. Çünkü öyle bir şey ki kişisel sınırlarımızın çok ihlal edildiği bir kültürde yaşıyoruz biz bu Orta Doğu coğrafyasında. Yani bizim ebeveynlerimizle kurduğumuz ilişki de çok problemli. Bizim ebeveynlerimiz de zaten bizi çok sevdikleri ve çok merak ettikleri ve bizim için çok endişelendikleri gerekçesiyle sürekli sınırlarımızı ihlal ediyorlar. İşte her gittiğin yerden bana mesaj at, konum at, ara beni, kamera aç, öyle böyle. Dolayısıyla bunu normalleştirdiğimiz bir dünyaya büyüyoruz. Bu sanki bir sevgi gösterme pratiğiymiş, beni sevdiği için yapıyormuş gibi oluyor. Ya da zaten maruz kaldığımız medya, okuduğumuz kitaplar, Diziler, filmler, Yeşilçam, Hollywood hep bunu yapıyor. Taciz bunlar. Bunların hepsi taciz. Ama sanki ona hayranmış, onu çok seviyormuş, o kadar çok seviyormuş ki hayırına rağmen ısrar ediyormuş. Kadın da zaten hemencik evet dememeli, azıcık naz yapmalı. Bakayım 5. nazda gene de geliyorsa o zaman gerçekten beni seviyor. Bunların hepsi çok hastalıklı fikirler ama normalleşerek hayatımıza giriyor. Bunun adını bir koymak, bunu reddetmek, bunun aslında bir toksik bir pratik olduğunu, gerçek romantizmin bu olmadığını adını koymak, o sınırı çizmek önemli. Kendi kişisel sınırlarımıza saygı duymak. Çünkü bir kere o fireyi verdiğiniz zaman, ona bir alan açtığınız zaman şiddetin devamında kendi öz saygınızı da yitirir hale geliyorsunuz. Şiddete uğradıktan sonra gerçekten değersiz hissediyorsunuz kendinizi. Suçlu hissediyorsunuz ve o çukura düştükten sonra çıkması ne kadar derine inerse çıkması o kadar zor oluyor. O yüzden ne kadar erken fark edersek, ne kadar erken konuşursak o kadar önemli. Kavramlaştırmak o yüzden çok önemli. Sürekli dalga geçiyorlar ya feministler her gün yeni bir kavram uyduruyor falan diye. Çok önemli. Çünkü onu konuştuğunuz zaman insanlar işte, benim başıma gelen buymuş, ben bunu yaşadım işte. Demek ki bir tek benim başıma gelmiyormuş. O kadar çok insan bunu yaşamış ki buna bir isim vermişler. Bunun bir adını koymuşlar. Yani bu sistematik bir şey demek ki. Bana özgü bir şey değil. Bir de romantik ilişkide olduğunuz partnerinizden bir şiddet gördüğünüz zaman aslında ilişkinin değil, şiddetin bitmesini istiyorsunuz. Çünkü o ilişkinin işte olumlu şeyler de var, olumsuz şeyler de var. İlişkiyi bitirirseniz olumluyu da kaybedeceksiniz. O yüzden onarmak istiyorsunuz. Ve onarmak için toplum size hep şunu diyor. Böyle yapmazsan şiddet biter. İşte sen o arkadaşına görüşüyorsun, o yüzden kavga çıktı. O arkadaşına bir daha görüşme, bir daha da kavga çıkmasın evde. İşte o eteği giydiğin için sorun yaşandı. Seni çok sevdiği için kıskanıyor, seni paylaşmak istemiyor. İşte erkek adam böyledir. Bir daha o eteği giyme. Siz onu yaptıkça o eteği giymiyorsunuz, o arkadaşınızla görüşmüyorsunuz, o iş yemeğine gitmiyorsunuz. Hayatınızı küçültüyorsunuz, küçültüyorsunuz, küçültüyorsunuz ve şiddet bitmiyor. Ve o kadar küçültmüş oluyorsunuz ki bir noktada tekrar büyütmek için bir motivasyona ihtiyacınız, bir güce ihtiyacınız oluyor. Ve buradaki o mağdur imajı, birilerinin şiddete uğrayan kadına yardım eden, böyle ona acıyan bir tutum, o kadının da utanç duymasıyla karşılık buluyor. Bu defa hiç konuşmuyor bunu. Çünkü işi gücü var, parası var vesaire. Aslında toplumda bir statüsü var. Ama bunları yaşıyor. Bir taraftan benim başıma bu gelmez. Hani bana da mı? Ben bunu nasıl söyleyeceğim? Nasıl yardım alacağım?
Bu çok böyle modern, iyi durumda olan insanların başına gelmeyecek, bu eğitimli insanların başına gelmeyecekmiş gibi düşünülüyor.
Evet. Aynen öyle. Şimdi bu sefer de yardım almamaya geçiyor. O yüzden bu başta söylediğiniz hak temelli mesele çok önemli. Benim haklarım ihlal ediliyor. Benim yaşam hakkım, onurlu bir yaşam hakkım, şiddetsiz yaşam hakkım ihlal ediliyor. Ve kadın olduğum için. Ve ben ne yaparsam yapayım buna engel olamam. Dediğim gibi yaşamımı küçültmek, yani çünkü gerçek sebep bu değil. Gerçek sebep ben etek giydiğim için olmadı. O kendini benden üstün gördüğü için oldu. Muktedir gördüğü için. Benim kararlarıma saygı duymadığı için. Benim bedenimde, ne giydiğimde söz sahibi gördüğü için kendisine oldu. Dolayısıyla bunun bir sonu yok. Ben bunu değiştirirsem bu bitmeyecek. Bunu fark etmek önemli. Hak ihlaline uğradığımızı fark etmek önemli. O zaman talep etmek de daha normalleşiyor. Yani hakları ihlal edilen bir yerdeyim ve hakkımı arayacağım.
Demiş oluyorsunuz. Mağdur olan, ezilen, yardım edilmesi gereken bir portredense ki biz bunu senelerce de böyle imgeledik. Yani yine medyada işte gözü mor kadınlar, ağlayan kadınlar olarak lanse edildi bu. Halbuki öyle değil. İnanır mısınız? Her sosyal sınıftan, her eğitim grubundan, her meslekten, her şehirden kadın bunu yaşıyor. Çünkü kendileriyle alakalı değil bu, kadın olmalarıyla alakalı. Başlarına gelen şey onların yaptığı bir kusurdan kaynaklanmıyor. O yüzden önce bunu oturtmak bence çok önemli. Sonrasında konuşmalıyız. Sonrasında haklarımızı bilmek için aslında bir sürü çalışmalar var. Baroların yaptığı çalışmalar var. Mesela şiddet gördüğü bir evlilikten çıkmak için kadın kafasında şu kuşkular barındırıyor. Ekonomik olarak nasıl geçineceğim? Ben bu boşanma davasını açacağım ama o sırada nasıl geçineceğim? Mesela tedbir nafakası diye bir müessese var. Bunu bilmek o kadını güçlendirir. Ya bu esnada da dava devam ederken de nafakaya hükmedilebilir. Ya da geçici velayet düzenlemeleri. Yani velayet hakkında mahkeme karar vermeden de geçici velayet konusunda bir ara karar düzenleyebilir. Bunları bilmek, o haklarla ilgili farkındalık o kararları vermemizi etkiliyor aslında. Onu bilse çünkü başka karar verecek. Bu konuda da o kurumlara başvurmak çok önemli. Çok aktif çalışan kadın örgütleri var senelerdir. Herkes en çok Mor Çatı'yı bilir. Hakikaten en güvenilir olan, en benim de gönülden tavsiye edeceğim orasıdır. Onların böyle call center'ları var, arıyorsunuz, telefonla da veriyorlar.
Çok uzun zamandır çalışıyorlar.
Çok uzun zamandır çalışıyorlar. Ve tabii ki 6284. 6284 sayılı kanun o kadar güzel ve o kadar kapsamlı bir kanun ki. Ben burada da şu örneği veriyorum. Şimdi mesela evet Türk Ceza Kanunu var ve Ceza Kanunu'nun içinde bir sürü düzenlemeler var. İşte yaralama halinde, öldürme halinde, gasp, işte neyse cinsel şiddet, hepsinin düzenlemeleri TCK'da yazıyor. Neden yine de 6284 var? Çünkü gerçekten ülkede bir kadın kırımı yaşanıyor. Yani bunun adını koymak lazım. Neden terörle mücadele kanunu diye ayrı bir kanunumuz varsa ceza kanununa rağmen bunun için de ayrı bir kanunumuz olmak zorunda. Ayrı özel düzenlemelerimiz olmak zorunda. İstanbul Sözleşmesi'nden belki bahsederiz demiştim. Tam bu anda hızlıca bahsetmek isterim. Şimdi İstanbul Sözleşmesi 4P omurgasında kurulu olarak düzenlenmiş bir metin. Avrupa Konseyi Sözleşmesi bilindiğini tahmin ediyorum. İstanbul'da imzalandığı için adına İstanbul Sözleşmesi deniyor. Prevention önleme, protection koruma, prosecution etkin yargılama, işte policy making bütüncül politika üretimi. Bu 4P üzerine. Ve diyor ki önce önle. Önlemeyi de ne yapacaksın? Eğitim vererek, farkındalık çalışmaları yaratarak, eğitim Türk Milli Eğitim'in müfredatını değiştir. Bütün işte kamu kurumu personellerini, memurlarını topla, eğitim ver. Önce bir önle, önce bir şiddetin doğmasına engel ol. Ama tabii ki bu zaman alacak. 50 sene, 100 sene sürecek. Sonra da ikincisi P'de koruma. Hızlı koruma kararları. 6284 bu işte. Eve giremesin, iş yerine gidemesin, telefonla ulaşamasın, silahı varsa teslim etsin, işte uyuşturucu bağımlısıysa o rehabilite olsun, alkol bağımlılığı tedavi edilsin neyse. Ve bu koruma kararları konusunda o kadar geniş bir yetki veriliyor ki hakimlere 6284 işte bu ikinci P'nin.
Onun için bunu istiyoruz diyorsun.
Evet, ikinci P'nin Türkiye'deki görünümü, iç hukuk düzenlemesi. İstanbul Sözleşmesi bir uluslararası sözleşme. 6284 Türkiye Cumhuriyeti'nin bir mevzuatı. O koruma kararları konusunda hakim tam yetkili. Hakime ben Yani adam beni öldürecek, bana öldüreceğini söyledi diyen bir kadının vücudunda bir darp izi yok, o sırada bir kamera yok, bir tanık yok. Bunu ispat edebileceği hiçbir belge, delil yok elinde. Olamaz çünkü. Ama yine de korunmak zorunda. Siz o noktada o şiddet önce bir yapsın da sonra koruyayım diyemezsiniz. Korumanın müessesesine aykırı, tabiatına aykırı bir düzenleme. İkincisi kadını koru diyor. Üçüncüsü etkin yargılama, o prosecution dediğimiz. Yani sen o haksız tahrik indirimlerine, o işte kravatlı geldi duruşmaya, cezaevinde hiç sorun çıkarmadı ya da işte erkekliğime laf etti, onun için tahrik oldu adam gibi hafifletici cezalarla üstesinden gelmeye kalkma. Normalleştirme, cezasız bırakma, peşine düş. Yani şurada bile bakış açısının farklılığını görüyorsunuz. Mesela bir cinayet faili erkeğin duruşmaya kravatla ve işte tıraş olmuş saçının da böyle bakımlı gelmesi bir iyi hal indirimi sebebiyken benzer şekilde bir fail kadının bakımlı gelmemesi bekleniyor. Yani onun berbat olmuş, böyle bedbaht olmuş, perişan olmuş, yani hani suçtan pişman görünmesi gerekiyor. Çünkü bakımlı gelmesi bambaşka bir his yaratıyor. İşte o içimizdeki o kadın düşmanı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla etkin yargılama dediğimiz bu. Kadın örgütlerinin senelerdir yaptığı bu. Kadın cinayetlerini durduracağız platformunun dahil olduğu davalarda akışını değiştirdikleri davalar çok fazla. Şule Çet dosyasını bilirsiniz. Bir sürü şüpheli ölüm, intihari süsü veriliyor ama aslında deştiğin zaman, etkin yargıladığın zaman, gerçekten devlet mekanizmalarını doğru çalıştırdığın zaman onun bir cinayet olduğunu görüyorsun. Ve devlette o cinayete sıfır tolerans, kadın cinayetine sıfır tolerans yaklaşımının cinayet fiillerini düşürdüğünü görüyoruz. Ve dördüncüsü de politika, bütüncül politika üretmek. Aslında şu an yaptığımız. İstanbul Sözleşmesi diyor ki devleti oluşturan, milleti oluşturan, bir toplumu oluşturan zaten şirketler, okullar, meslek örgütleri, esnaflar, herkes eline taşın altına koyacak ve üstüne düşeni yapacak. Böyle ne bileyim banka mısın? Diyeceksin ki kadın yöneticisi olan şirketlere düşük faiz uyguluyorum. Baro musun? Diyeceksin ki işte ben kadın adaylarla ilgili şöyle bir kota koyuyorum yönetimde. Herkesin üstüne düşen bir rol var. Herkesin yapabileceği bir şey var. Bu bütüncül politikalarla ancak dönüşüm sağlayabiliriz diyor. Dolayısıyla kanunen yapılabilecekler belli, yol haritası belli, üstümüze düşen bunu uygulamak aslında.
Aslanım çok teşekkür ederim. Daha konuşacak çok fazla konu var. Daha çok sorun var. Ama zamanımız ne yazık ki tükeniyor. Bu 25 Kasım'ı bu şekilde konuşmak çok önemli. Borusan da bu 25 Kasım'da ev içi şiddetle mücadele politikasını zaten var. Bir daha yeniliyor ve düzenliyor. Bahsettiğiniz gibi burada şirketlerin gerçekten önemli bir rolü var. Herkesin önemli bir rolü var. Ama onların elinde hem bir kapasite hem bir güç var. Dolayısıyla bu çok önemli. Buna online olarak da ulaşılabilecek. Yani bu sadece Borusan'ın kendi çalışanlarına değil, tüm topluma aslında yaymaya çalıştığı, bir şekilde fayda sağlamaya çalıştığı bir şey. Ondan da yararlanmalarını herkesin istiyoruz. Umarım ihtiyaç duymazlar ama ne yazık ki konuştuğunuz gibi daha kısa vadede bu sorunların altından kalkmak zor olacak. Çok teşekkür ediyorum size. Çok değerli, gerçekten ben çok bilgilendim. Dinleyicilerimizin de çok bilgilendiğine eminim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ben de davet için. Benim için de çok verimli bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Evet, bu zor alanı olabildiğince gerçekten hani verimli bir şekilde anlatmaya çalıştık, konuşmaya çalıştık. Daha çok konuşulacak şey var ama önemli olan burada iyi niyetli bir şekilde bu sorunu çözmek için uğraşmaya başlamak ve Aslı Hanım'ın da dediği gibi bu ta küçükken aileden başlayan, sonra eğitim sistemiyle ve diğer bütün toplumsal aygıtlarda devam eden büyük bir iş. Çok zor bir iş ama bunu çözmeden insanlığın gerçekten belli bir mutluluğa ulaşması mümkün değil. Ne kadınların ne erkeklerin. Dolayısıyla bu konuda uğraşmaya devam etmekten de başka yolumuz yok. Çok teşekkürler bizi izlediğiniz için.